Metin Bey, ne yapıyorsunuz?
Ee, karavana su dolduruyorum. Çok uzakta hortum ağırlık yapıyor. Çekiyor arabadan. Depodan düşüyor su hortum. O yüzden düşmesin diye tutuyorum.
Kolay gelsin.
<laughs>
<laughs> Aktiviteniz yavaş ilerliyor galiba yalnız.
Evet, su da çok az akıyor. Bir, bir saat falan burada böyle ba- şey balık tutacağım. Yok, su tutacağız.
Çay, kahve, bira servisimiz vardır. <laughs> Hangisini arzu edersin?
Yok, su, su doldururken alkol almıyorum.
<laughs> Çay kahve yapalım size o zaman biz.
<laughs>